Merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere birazdan efendim çeşitli operasyonlara bir kendisi razı oldu. Bazı operasyonlara gireceğiz. İşin şakası bir yana size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şu son dönemde yatırımcılar veya hekimler bana şu soruyu soruyorlar. Hocam ne kadar lead getirirsek o kadar iyi değil mi? Yani günde 20 tane getirsek daha çok satılmaz mı? 30 tane getirsek daha çok satılmaz mı? Evet, uyguladığınız stratejiyle doğru orantılı haklı olabilirsiniz. Eğer siz gelen leadleri hemen işe çevirmek amaçlı bir strateji kurduysanız haklısınız. Ama şunu unutmayalım. Bu leadlerin gün içerisinde ulaşılabilme oranı %10'larda, 20'lerde. Bunların büyük bir kısmı. Yani şöyle bir hesap yapalım. 30 tane lead geliyor. Değil mi Svetlana? 30 tane lead geliyor. Her gün 30 tane lead gelse hepsine ulaşabilir misin?
Yok, zor olur.
Mümkün değil. Ulaşamazsın. İşte 30, eğer stratejiniz uzun vadeli bir strateji ise o zaman yapmanız gereken 30 tane lead değil, daha az lead. Yani 4, 5, 6 lead getirirseniz eğer satış temsilcisine bir gün önce arayamadıklarını ertesi güne dönme şansı veya o hafta arayamadıklarını hafta içinde üstüne eklene eklene arama ve takip etme şansı olur. Bunu unutmayalım lütfen. 30 lead getirmek doğru, 30-35 tane bir kişi arayabilir. Svetlana arayabilir bir günde. Ama ertesi gün o 30-35'ten kalanları tekrar arayamaz. Dolayısıyla kendi elinizde çöp data yaratmış olursunuz. Tekrar söylüyorum. Stratejiniz eğer gelen leadlerden bugün çıktı çıktı, 2 günde sattık sattık stratejisi ise o zaman haklısınız. Yapın çöp datalarınızı, alın hastalarınızı. Uzun vadeli strateji için doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Hepinize sevgiler, teşekkür ediyorum Svetlana.
Evet.